Büyükşehir Belediye Erzurumspor Ümraniyespor maçı ne zaman, saat kaçta, hangi kanaldan canlı yayınlanacak? Büyükşehir Belediye Erzurumspor Ümraniyespor maçı TFF 1. Lig'de heyecan dolu bir karşılaşmaya sahne alacak. TFF 1. Lig ekiplerinden Büyükşehir Belediye Erzurumspor yapacağı Cesar Grup Ümraniyespor maçını kazanarak Hatayspor'un ardından Süper Lig'e direkt yükselen ikinci takım olmak istiyor. Şimdi gözler bugün oynanacak mücadeleye çevrildi. Peki Büyükşehir Belediye Erzurumspor Ümraniyespor maçı ne zaman, saat kaçta, hangi kanaldan canlı yayınlanacak? Büyükşehir Erzurumspor Ümraniyespor maçı hazırlıklarını tamamladı. Kulüp tesislerinde teknik direktör Mehmet Özdilek nezaretinde güne ısınmayla başlayan mavi beyazlı ekip 1,5 saat süren antrenmanın ardından maç öncesi tesislerde kampa girdi. Ligin son hafta maçında alacağı galibiyetle Süper Lig biletini alacak olan Büyükşehir Belediye Erzurumspor'da tek düşünce maçtan 3 puanla ayrılmak. Büyükşehir Belediye Erzurumspor Ümraniyespor maçı ne zaman? Maçı bugün saat 17.30'da başlayacak. Mücadele beIN Sports 2 kanalından canlı olarak yayınlanacak. Ligin son maçını evimizde kazanarak şampiyonluğumuzu ilan edeceğiz. Amaçlarının Süper Lig'e çıkmak olduğunu ifade eden teknik direktör Mehmet Özdilek, her maça final havasıyla çıkıyoruz. Ligin son maçını kendi evimizde kazanarak şampiyonluğumuzu ilan edeceğiz. Dediğim gibi mücadelesi kolay bir maç olmayacak. Şehir olarak, yönetim olarak oyuncularımızla birlikte maçımızı kazanarak yarım kalan görevimizi layığı ile tamamlamanın heyecanı ve arzusu içerisindeyiz diye konuştu. İlk iki sırada yer alan takımların doğrudan Süper Lig'e çıkacağı, ardından gelen 4 takımın ise playoff oynayacağı ligde geçen hafta Altay'ı 1-0 yenip puanını 59'a çıkaran Erzurumspor, Hatayspor'un ardından Süper Lig'e direkt çıkma iddiasını sürdürüyor. Ligin son haftasında yarın saat 17.30'da sahasında Cesar Grup Ümraniyespor ile karşılaşacak mavi beyazlı ekip ligdeki son maçından galip ayrılıp geçtiğimiz sezon mücadele ettiği Süper Lig'e tekrar çıkarak bir yıllık hasretini dindirmek istiyor.